Merhaba. Şimdi şöyle bir deste aldım. Rumi Kehanet Kartları diye bir deste. Çok keyifli bir deste, çok güzel bir deste. Kitabını okumak da bana çok büyük keyif veriyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hani böyle insan bazen der ya, yolculuğumun neresindeyim? Hani böyle bir sorunuz varsa eğer, yolculuğumun neresindeyim? Hani bugünden, bu andan anlamam, bilmem, görmem gereken şey ne? Hani bir valiz var, çeke çeke taşıyıp duruyorum. Görünmez bir valiz. Ne birikti onun içinde? Diye böyle bir soruyorsanız, ki bunu böyle ikili ilişkilerinizle ilgili olarak da sorabilirsiniz. Hani bu ilişkinin neresindeyim diye. Bir kart seçin. Sadece 3 kartı yan yana yorumlamayacağım. Sadece tek bir kart seçin. Olur mu? Mesela 1 numaralı kart, 2 numaralı kart ve 3 numaralı kart olarak. Bakalım Rumi size ne söyleyecek? Siz neredeymişsiniz? Şimdi 1 numaralı kartı seçenler. Ben içimden 2'yi seçtim. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama 2'ye aktı içim. 1 numaralı kartı seçenler 19 numaralı kutsal birlik dedi Rumi onlara. Bakalım neymiş? 19. Kutsal birlik. Sadece aşkın ve aşığın birliğidir ebedi olan. Kalbinizi bu birliğe teslim edin. Zira dünyadaki diğer her şey anlıktır, dedi. Siz şanslı bir meleksiniz. İlahi birlikle kutsanmışsınız. Bu aşıkla maşuğun, dişil ile erilin birliği. Birbirine zıt görünenler artık öyle görünmeyecek. Kadersel ve kutsal bir birleşme bu. Böyle bir sevgi dalgasıyla sürükleneceksiniz. Bu kehanet size bir mesaj, olacaklara dair bir işaret veriyor ve aynı zamanda şimdiye kadarki ruhsal yolculuğunuzu onaylıyor. İçinizdeki eril ve dişil enerjileri bütünleştirmeye çalışıyorsunuz. Belki bu sözcükleri kullanmadınız. Fakat teslimiyetçi bir hayat yaşamakla kalpten yol gösterme ve sonra bedeniniz, zihniniz, ruhunuzla bir şeyi omuzlayarak harekete geçirmek için ne zaman ilk adımı atacağınızı bilme arasında denge kurmaya çalışıyorsunuz.
Bağlandığınız planları ve her şeyin nasıl olmasına gerektiğine dair düşüncelerinizi bırakmak için çok çabalıyorsunuz. Bunun yerine onu olduğu gibi göstermeye, yargılamak ve korkmak, belki içinizdeki cehaletin neden olduğu şeye büyük bir hataymış gibi direnmek yerine koşulsuz kabullenişle hayatın dehasını arayıp bulmaya niyetlendiniz. Hayır, artık aşktan saklanma arayışında değilsiniz. Adım adım ona nasıl kucak açacağınızı ve sizi kucaklamasına nasıl izin vereceğini öğreniyorsunuz. Ne güzel bir yolculuk bu, şanslı melek. Onun için bu sizin onayınız. Büyüyorsunuz, gelişiyorsunuz. Bilincinizde dünyada var olma şeklinizi değiştirmenizi, daha özgür, sevgi dolu, çılgın ve ilahi olmanızı sağlayan gerçek değişiklikler yapıyorsunuz. İlahi varlık sizi sevgi ve güzellikle ayartıyor ve şimdi bu teslim olmuş halinizde siz ilahi varlığı ayartıyorsunuz. Davanızı öylesine tutkulu bir bağlılıkla, öylesine akıllı ve muktedir bir şekilde yardım ve müdahale etmesi için çağrıda bulunuyorsunuz ki, ilahi varlık güzelliğinize karşı koyamıyor. Öyleyse bu kutsal teslimiyeti sürdürün. Böylesine başarılı bir şekilde ilerlediğiniz, içinizdeki şifa yoluna inanmaya devam edin. Bu onaylanmayı ve kabullenmeyi kabul edin ve aşk yolunuzda ilerlemeyi sürdürün. Bu bilgiyi kalbinizde saklayın. Sevgilinizle buluşuyorsunuz. Bundan daha çok ne heyecan verebilir ki? Bu kehanet size lütfun eliyle büyük bir aşk bahşedildiği mesajını veriyor. Bu kalp meselelerinde kaderin parmağı olduğu anlamına geliyor. Bir kalp şifalanması ve geçmişteki engelleri, ızdırapları ve yanlış anlamaları bırakma söz konusu. Bir bakıma büyük kozmik çöpçatanın ipleri eline aldığını söyleyebiliriz. Eğer zaten bir ilişki içindeyseniz, bu ilişkide gerekli şifalanmaların olmasını beklemeyin. Bunun nasıl olacağını bilmeyebilirsiniz. Bu sevgilinize daha derinden bağlanmanıza neden olabilir. Ama aşka olan bağlılığınızı derinleştireceği kesin. Eğer hayatınıza yeni ve önemli bir ilişki, belki bir hayat arkadaşı, bir ruh arkadaşı veya yaşam yolunuzda size destek olacak başka birini almak üzereyseniz, o zaman ilahi varlık çağrınızı duyuyor ve yanıt veriyor. Tuttuğunuzu bırakın. Belli bir kişiye, belli bir korkuya veya fanteziye tutunmayın. Bunun yerine kollarınızı sanki sevgiliniz dosdoğru size koşacakmış gibi açın.
İlahi bir şekilde kutsanmış bir ilişkinin hayatınıza girmesinden daha mükemmel ne olabilir ki? Bu sizi harekete geçirecek. Bu bir aşk macerası olabileceği gibi ruhunuzu tatmin eden bir ortaklık, hayat yolunuzun ve kalbinize ilham veren çalışmanın gelişmeye devam edebilmesi için şimdiye dek beklediğiniz ruh da olabilir. Bu bir çocuğun varlığı veya hatta nihayet hayat amacınızı ve bunu gerçekleştirmenin, bu gerçekleştirme yine teslim olmak anlamına gelse de, yani bu gerçekleştirme yine teslim olmak anlamına gelse de yollarını net bir şekilde anlamanızı sağlayan içinizdeki eril ile dişilin bir araya gelmesi de olabilir. Bu kehanet size özel mesaj veriyor. Ne olmuş olursa olsun, ne başarılmış ve ne başarısız olmuş gibi görünürse görünsün, ne sevilmiş ve kaybedilmiş olursa olsun, hayatınızda hakim olacak her zaman hiç istisnasız tek bir gerçek vardır, o da aşktır. Sizin gerçekten aradığınız sadece odur ve sizi arayan her yaşam deneyiminin arkasında o vardır. Ondan geri çekilmeyin. Kendinizi bir kenara çekip bakışlarınızı yere indirerek dünya sizi göremiyormuş gibi yapmayın. Cesur olun. Doğuştan ilahi hakkınız olan aşkı talep edin ve göklerin mukadder kıldığı ve büyük sevgilinin kutsadığı bu kutsal birliğin sizin olduğunu bilin. Kutsal onurlandırma ritüeli. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Her kart için bir ritüel yazmışlar. Bakalım bu neymiş? Bir elinizi kalbinizin üzerine koyun ve diğerini de sanki bir başkasının kalbinin üstüne koyacakmışsınız gibi önünüze uzatın. Yüksek sesle şöyle deyin. Beni koşulsuz seven Rumi'nin lütfuyla şimdi gerçek sevgilimi kalbimin amacıyla bir olmaya çağırıyorum. İlahi lütuf vasıtasıyla şimdi kutsal birliğimiz kutsandı. Hayatımdaki aşk kabararak taşıyor ve ben onu tutmaya çalışmıyorum. Saadetle yıkanmaktan memnunum. Ve bu ilahi aşk macerasında kalbimi bütün diğer aşkların ondan yayıldığı tek bir büyük aşka sunarak büyük sevgiliye hizmet ediyorum. Ben aşkım. Aşk ihtiyacım olan her şekilde hayatımı dolduruyor ve bana büyük bir ilahi nimet lütfediyor. Teşekkür ederim, kabul olsun. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun ve istediğiniz kadar dinlenin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın, ellerinizi dua pozisyonuna getirin ve başınızı eğin. Kutsal onurlandırma ritüelini tamamladınız.
Çok güzel, size cesur olun diyor. Yani bu partnerinizle hayatınızın aşkıyla bir araya gelmeniz olabileceği gibi kendi eril ve dişil yanınız arasında bir denge, bir tamamlanma, kendi kendinizle bir buluşmaya da işaret ediyor olabilir dedi. 19 numaralı kutsal birlik kartı. 22 numaralı aslan ve geyik. 2 numaralı kartı seçenler için bakalım o neymiş? Kan örtüsünün altında aşk gül bahçelerini saklar. Tam bir imanla nazikçe gösterir aşk her aşığa. Bu kalbin bahçesine giden yolu. Akıl der ki dünya altı yönle sınırlıdır. Çıkış yolu yoktur. Aşk der ki bir yol var ve ben çok gittim o yolda. <clears throat> Aa, yanlış şeyi okudum arkadaşlar. Neyse, bu anka kuşunun kutsal kalbiymiş. Demek ki bunu okumam gerekiyormuş. Tamam, onu okumuş olalım. Bu kartı seçenlerin nasibinde bu dörtlük de varmış. Yani Rumi'nin bu beyiti de varmış. Aslan ve geyik için şöyleymiş. Kalp bahçesine girdiğiniz zaman gül gibi kokarsınız. Gökyüzüne uçtuğunuz zaman melek gibi zarif olursunuz. Yağ gibi yanarsınız. Işıl ışıl olursunuz. Arzunuzda saç gibi ince olursanız sevinciniz yol gösterir. Krallık ve kral olursunuz. Cennet ve koruyucu melek olursunuz. İmansızlık ve iman olursunuz. Aslan ve geyik olursunuz. Bu çok uzunmuş. Gerçekten dinlemek istiyor musunuz? Neyse ben okuyayım da isteyen dinler, istemeyen geçer. Çünkü okumaya niyet ederek başlatmıştım videoyu. Merhaba eski dostum. Beni hatırlıyor musun? Biz çok eski arkadaşız. Geçmişte pek çok yaşamda tanışan ve aşk okulunda birlikte pek çok ders almış kadim ruh eşleriyiz biz. İşte bu yeryüzü sınıfında, bu ileri ruhsal insan deneyimi dersinde yine karşılaştık. Eskiden bildiklerimizi geride bırakma ve kendimizi tekrar hayatın büyük gizemini açma anı bu. Ruhlarımız unutkanlık ırmağının içinden ilahi birliğe sıçradı ve şimdi bir hayatın ve bir bedenin içine dalıyor. Bu sıçramayla nasıl bir yolculuk başlatıyor? Dikkat ve çaba gerektiren bu maceraya birlikte atılalım. Birbirinin içindeki kaplanı ve kuzuyu, aslanı ve geyiği onurlandıralım. Sende hem kırılmaz bir onurla savaşan öfkeli savaşçıyı, hem de birbirinden kopmuş şeyleri bir araya getiren şifacıyı görebiliyorum. Tabii ya, bizler her şey değil miyiz? İnsan ve melek, hayvan ve ruh değil miyiz? Yeryüzü ve gökyüzü değil miyiz? İlahi değil miyiz? Ve ilahi olunca, her şey olunca, her şey de ilahi olur. Bu arada aşk okulunda birlikteyiz. Hala merak yerine tercihe yapışanlara, kendini ilahi maceraya adamak yerine rahatsızlığı arzulayanlara göre değiliz. Eğer bu dersleri alacaksak sen ve ben aşıklar gibi olmalıyız. Bu kuralları ihlal ederek ve aptal gibi görünerek yeniden keşfetmenin kutsal keyfini yaşamak için bir anlığını kim olduğumuzu unutmak anlamına gelse de tutkudan çıldırmaya, büyük sevgiliyi kovalayacak kadar çıldırmaya hazır olmalıyız. Aşk uğruna aptallaşmaktan daha büyük ne olabilir ki? Bu bizim için yeterli, işe yarayacak. Hadi aşk için birlikte aptallaşalım. Yani çalışma arkadaşları mı olacağız? Parlak veya kasvetli, düzgün veya çılgın kıyafetlerimiz içinde bile birbirimizi tanıyacağız. Birbirimizi daha çok tutkuya ve bağlılığa doğru dürterek aşk okulunda en şevkli öğrenciler olacağız. Muhteşem jestlerimiz ve sarsılmaz taahhüdümüzle birbirimizi geride bırakacağız. Bu kehanet size özel bir mesaj veriyor. Daha pratik, meselelerin altında kalmış veya kaybolmuş bir parçanızı yeniden keşfediyorsunuz. Elbette bu pratiklik hayatta kalmayla ilgiliyse o zaman gerçek benliğiniz olmayı öğrenmek son derece pratik ve şarttır. Bütün diğer yollar ruhu ölüme götürür. Sizden yeniden keşfetmenin yol açtığı bu kaosa dayanmanız isteniyor. Bu veya başka bir yaşamdan gelen yetenekler yeniden uyanıyor ve sonunda size neşe ve daha büyük bir doyum getirecek olsalar da başta biraz rahatsız edebilirler. Bu rahatsızlık, bu yeteneklerin en iyi nasıl ifade edileceğiyle utanç, suçluluk, şüphe ve diğer yargıların üstünden gelmekle ilgili olabilir. Hatta eğer yeteneğinizi veya ortaya çıkan diğer kişilik özelliklerinizi şimdi kabul ederseniz, kim olduğunuzla ilgili olabilir. Belki de şu anda içinizde su yüzüne daha karanlık bir şey çıkıyor. Kutsal öfkeniz. Hayatınızda saygısızlığı kabul etmeyi reddetmeniz. Yalanlara ve aldatmalara tolerans göstermemeniz gibi. O zaman siz aslan ve geyiksiniz. Bu doğa dünyada her ikisinin de olması gerekiyor.
Bu doğa, dünyada her ikisinin de olması gerekiyor. Tutarsız veya ikiyüzlü değilsiniz. Bütünleniyorsunuz. Bu kehanet size şimdi en çok olduğunuza inandığınız kişi olmamaya hazır olursanız gelişeceğiniz mesajını getiriyor. Bu görüş zaten hiçbir zaman gerçek anlamda doğru değildi. Olsa olsa kısmi bir görüştü. Ve sadece bir görüş, bir kimlikti. Hakiki bir gerçeklik değildi. Siz varlığınızı daha tam olarak deneyimlemeye doğru götüren bu geçişte muhtemelen önceki benlik duygunuzun bir kısmı da ortaya çıkacak ve çok sınırlayıcı olduğu için önceki kimliğinizin bir kısmı bırakılacaktır. Bu artık size daha önceden geldiyse bile gerçek gelmeyecektir. Bunun yol açacağı herhangi bir kriz veya kafa karışıklığı içinizdeki ilahi alevleri tutuşturan geçici bir yakıt olacaktır. Bu alevler yavaş yavaş kaynayıp bütün baharatlı, acı, tatlı ve ekşi lezzetlerinizi ortaya çıkartacak ve mükemmel bir denge içinde varlığınızı ilahi ziyafette sunulan muhteşem bir yemek haline getirerek sizi içten pişirecektir. Mükemmel bir denge içinde dünya için besin olacaksınız. Varlığınız her şeyi kapsayacak. Çünkü o her şeyi içine alır. Hiçbir şeyi yadsımayacak ve her türlü zevki, tat duygusunu, her türlü açlığı ve eksiği doyuracak bir tonik olacaktır. Ne olağanüstü, yüce bir yemek olacaksınız. Böylece varlığınız dünyayı besleyecek. Ve her şey ya o ya buyu bırakmak ve bunun yerine hepsini kabul etmekle başlıyor. Koşulsuz sevgiye böylesine çılgın bir izin vererek varoluşunuzun içinde büyüyüp gelişecek ve aç dünyayı tam, doyurucu ve muhteşem bir yemekle besleyeceksiniz. Yani burada zıtlıkları birlediğimizi söylüyor benim anladığım kadarıyla. Ve daha da önemlisi bildiğini bırak diyor yani. Bildiğin yerden bakma, bilmediğini bil. Geçmişini de bırakırsan muhteşem bir ziyafet olacaksın dünya için diyor. Kutsal onurlandırma ritüeli. Yüksek, yüksek sesle şöyle deyin. Beni koşulsuz seven Rumi, şimdi bu açıklamama tanık ol. İçimde, bilincime bu kutsal görevi bahşeden ruhsal olgunluğumu onurlandırıyorum. Varlığımın temelindeki iyiliği kabul ettim. Ve şimdi kendimle ilgili bütün fikirleri bir kenara bırakabiliyor ve bütünlüğümü keşfedebiliyorum.
Bu iyiliğin yanında ne barınır? Her şey tabii. Korkmuyorum. Kalbimi onurlandırıyorum ve o bütün doğamı yumuşak ışığıyla saracak kadar büyük. Karanlığıma şefkatle bakıyor ve ilahi bütünlüğümü zarifçe kabul ederek bütün varlığımla karanlık ve aydınlık dans edebiliyorum. Kendimi böyle nazik bir şekilde bütünüyle kabul etmek bana huzur getiriyor. Bu kabulleniş ilahi varlığın yeryüzünde yavaş yavaş su yüzüne çıkan büyük gizemli plan için bir araç olarak benim vasıtamla yaşamasını sağlıyor. Saygı, lütuf ve teslimiyetle kabul olsun. Birkaç dakika sessizce oturun ve karttaki resme bakın. Şöyle yakından göstereyim. Belki ritüeli yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa ekrandaki görüntüyü dondurup bakabilirler. Bu sizi temsil ediyor. Sadece hep karanlık veya hep ışık olsaydı geriye hiç sanat kalmazdı. Bu yaşayan sanatın, ruhunuzun tam anlamıyla hayat bulmasını sağlayan ışıkla karanlık arasındaki bir oyun. Hazır olduğunuzda teşekkür edin. Ritüelinizi tamamladınız. Ve üçüncü kartı seçen arkadaşlar için Sema eden Tanrıça geldi. 30 numaralı kart. Bakalım o neymiş? Aklınız başınızdan gitsin. Başı olan tek bir ip bile geçemez iğne deliğinden. Rumi'nin satırları bunlar. Olmanız gereken bir yer var. Hemen burası. Şimdi, bu anda. Burnunuzun dibinde bir armağan ve bardağınızda en değerli yakutlar gibi kıpkırmızı parlayan mis kokulu şaraplar var. Şimdi burada olmak için anahtar deliğinden geçmeniz gerekiyor. Ama zihniniz size, bedeniniz sonsuz dünyaya açılan bu kilitli kapının anahtar deliğinden geçse de eğer kapı kilitliyse bunun mümkün olmadığını söyleyecektir. Zihninizi bir an için kendi mücadeleleriyle baş başa bırakın. Siz ona tanık olmayınca zihniniz sahibi kapının önüne bile çıkmış olsa geri dönmesi için uluyan köpeğe benzeyecektir. Yılgınlık içinde ayakkabıları kemirecek, sonra sahibi geri dönene kadar huzur içinde uykuya dalacaktır. Onun için o dinlenirken gerçekten anahtar deliğinden geçebilene kadar zihninizi güven içinde bir şeyler çiğnemeye bırakın. Onu kendi haline bırakın. Bunun yerine benimle dans etmeye gelin.
Bu kehanet size bir mesaj veriyor. Gelişiminizde zihninizin sizi ilerlemeye teşvik etmekten çok geri tutabileceği bir noktadasınız. Eğer pek çok kişi gibi dünyadaki benlik duygunuzu güçlendirmek ve dünyanın işleyişi konusunda bir kesinlik duygusu kazanmak için zihninizden destek alsaydınız, o zaman bu kolay bir sıçrayış olmayacak. Sanki sizden bir anahtar deliğinden geçmeniz istenmiş gibi gelecek. Tabii zihniniz kapının neden kapalı olmak yerine açık olması gerektiğine dair bir yığın sebep öne sürerek tartışacak ve bu işi gerektiğinden çok daha zor gösterecektir. Ama bu direnen zihindir. Hayatın bundan farklı olması gerektiği iddialarına fazla kulak asmayın. Sizden anlamaktan ziyade dans etmeniz, düşünceleri dinlemeyi bırakıp canlanmanız isteniyor. Zihni bir yana koyup bu gece dans ediyoruz. Kalbim ve ben sevgilinin çarpan kalbinin yükselen müziğinde tek bir adım bile kaçırmayacağım diyen en cesur, en güvenen kişidir. Ve ertesi gün uyanıp bütün bunları tekrar tekrar yeni baştan yapacaktır. Hazırsınız. Tatlı ruh dansçısı, bildiğinizin ötesini yaşamaya, durumların nasıl çözümleneceğini veya senin nasıl bu kadar muhteşem, vahşi ve ilahi olabildiğini anlamasanız da bunu sorun etmemeye hazır olacaksınız. Yanıt, plan, güvence ve açıklama ihtiyacı şimdi hayatınızdan çıkıp gidiyor. İzin, açıklama veya hatta başka bir dans işi beklemeniz gerekmiyor. Çünkü ben zaten sizi bu büyük dans pistine davet ediyorum. Bundan sonra ne yapacağınız veya nasıl idare edeceğiniz sorulduğu zaman size bu ilahi yetki veriliyor. Zevkle söyleyin gerçeği. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmeyin ve dans edin. Tatlı ruh, zira her şey mükemmel bir uyum içinde ve tam zamanında ortaya çıkacaktır. Kalbiniz adımları göklerin müziğine göre atacaktır. Şu anda canlı, kendiliğinden ve özgür. Bu kehanet size özel bir mesaj veriyor. Eğer şimdi hayatınızda görünürde anlaşılamaz veya çözümlenemez bir konu varsa, ilahi varlık bunu kabul ediyor. İlahi varlık bu düğüm üstünde çalışıyor ve onu çözüyor. Korkmayın. Kutsal ritüeli uygulayın ve kendinize bu gece kaygılardan uzak durmak için izin verin. Gerektiğinde bu ilahi geleneği her gün uygulayın. Kutsal onurlandırma ritüeli. Yüksek sesle şöyle deyin. Kalbime bu dansı yönetmesi için izin veriyorum.
Zihnime biraz izin veriyorum. Daha fazla kaygı veya şüphe, planlama veya direnme yok. Bunun yerine teslim oluyorum. Bunun yerine kendimi açıyorum. Bunun yerine izin veriyorum, izin veriyorum, izin veriyorum. Ve her şey mükemmel bir şekilde ilahi zamanlama ve lütfun mucizesiyle gelişerek ortaya çıkıyor. Ruh tanığım Rumi ile birlikte kabul olsun. Onurlandırma ritüelinizi tamamladınız. O zaman hepimize şifa olsun. Görüşmek üzere.